Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim buzluğa çok güzel pizzalar atacağız. Ramazan için özellikle çok kolaylık olacak. Normalde de yapabilirsiniz. Hemen hamurumu yoğurarak başlıyorum. 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 2 çorba kaşığı toz şeker, 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1 paket de kuru maya ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırayım. Öncelikle maya içerisinde erisin. Hatta şöyle yarım su bardağı daha su ilavesi yapıyorum. 1,5 su bardağı su, 1 su bardağı da süt ilavesi yaptım. İlave edip ele yapışmayan oldukça yumuşak bir hamur elde ediyorum. Bir miktarını ekledim. Ortalama burada 7,5 su bardağı kadar un var. Bir tatlı kaşığı dolusu da tuzu da ilave edip hamurumu yoğuruyorum. Hamuru artık un eklemeyi bitirdikten sonra masamın üzerine bir miktar un ilavesi yapıyorum. Ve masamın üzerinde şöyle 2-3 dakika boyunca yoğuruyorum. Yapıştığını gördükçe arada hafiften un serpebilirsiniz. Tam 7,5 su bardağı kadar un gitti. Ortalama bundan bir 6 tane kadar küçük boy pizza çıkacaktır. Hamuru yeterince yoğurdum. Olduğunca yumuşak bir hamur. Şimdi tekrar kabımın içine alıyorum. Temiz bir poşet geçirip yarım saat boyunca mayalandırıyorum. Hamuru beze haline getirdim. Şimdi şöyle elimle bir bakacağım kaç tane çıkarsa. Çok büyük yapmayacağım. Küçük boy pizzalar hazırlayacağım. Hem buzluğunuzda daha rahat olsun hem de böyle bir kişiye bir tane rahatlıkla yeterli gelecektir. Şöyle bakıyorum, büyük olanı koparıyorum. 7 tane küçük boy pizza yapacağız arkadaşlar. Şöyle masamın üzerine un serpiyorum. Merdaneyi çok aşırı inceltmeden açıyorum. Tamamen inceliği size kalmış. Ben çok ince yapmayacağım. Hepsini öncelikle açacağım. Hepsini aynı anda hazırlayacağım.
Biraz açın, o toparlanıyor zaten. Şöyle yağlı kağıtları, bir tane yağlı kağıdı dörde böldüm arkadaşlar. Yağlı kağıdı alıyorum. Şöyle üzerine bırakıyorum. Ve kenara alıyorum. Tekrar açıyorum. Tümünü bu şekilde hazırlayacağım öncelikle. Tekrar alıyorum bir tane yağlı kağıt. Üzerine yerleştiriyorum ve kenara alıyorum. Bütün hamurlarımı açtım, bu şekilde hazırladım. Hemen sosunu hazırlıyorum. Şöyle yarım yemek kaşığı salça. Hemen hemen bir çay bardağından biraz daha az domates sosu. Domates sosu yoksa katmayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kekik. Biraz da su ilave edip açacağım. Koyu bir kıvam olması gerekiyor, sürülebilir şekilde. 7 tane küçük boy hazırlamış oldum ben. Sizler daha fazla bile yapabilirsiniz. Tamamdır. Yağ kullanmıyorum. Sosumu şöyle kenara alayım. Hemen malzemelerimi hazırladım. Evinizde ne varsa, ben böyle biraz kırmızı biber, yeşil biber, sucuk, kaşarı da rendeledim. Biraz da mısır kullanacağım. Siz tamamen arzu ettiğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi hepsinin üzerine öncelikle hazırladığım sostan sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde ama çok abartmadan sürebilirsiniz. Bu biraz kalın bir pizza olacak. Çok ince değil, yani orta kalınlıkta pizza olacak. Fırçayla yeterince öncelikle sosunu sürüyorum. Sosun hepsini sürdüm. Tamamdır. Bitti sosum artık yeterince sürdüm. Yine öncelikle biraz şöyle kaşar bırakıyorum.
Şimdi mısırı bırakıyorum şöyle. Malzemeler dediğim gibi tamamen size kalmış arkadaşlar. Neyi seviyorsanız onu katın, çıkarın. Sosis koyabilirsiniz, mantar, pastırma. Benim evde bunlar vardı şu anda. Hemen bir pizza yapayım deyince de bunları gördüm. Da koyduktan sonra şimdi sucukları diziyorum. Bundan biberleri şöyle üzerine doğru birkaç tane atıyorum. Sıralaması size kalmış. Nasıl istiyorsanız öyle de koyabilirsiniz. Biberleri de şöyle üstüne doğru bırakıyorum. Nasıl buzluğa atacağız arkadaşlar? Şöyle alıyorum. Tabağın içerisine yerleştiriyorum. Bir tanesini de alıyorum. Bu şekilde üçerli olacak şekilde götürüyorum. Öncelikle dolapta biraz donmaya başlayınca çıkaracağım. Güzelce streçleyeceğim. 2-3 tanesini de aynı şekilde hazırlayacağım. 2-3 saattir dolapta bekliyordu. Artık gördüğünüz gibi şöyle donmaya başladı. Hemen ister streçe sarın, isterseniz de benim gibi şöyle büyük boy buzdolabı poşetine de koyabilirsiniz. Şu şekilde alıyorum. Sığacak şekilde katlamıyoruz arkadaşlar. İsterseniz de streçe sarabilirsiniz. Böyle üst üste de koyabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Böyle hazırlıyorum. Hava almayacak şekilde güzelce katlıyorum. İnanın ki çok rahatlık olacak sizin için. Mutlaka deneyin. Hatta hiç dolabınızdan eksik etmeyeceksiniz bence. Bir kere alışsanız. Dikkatlice alıyorum. Yağlı kağıt kalsın. Pişirirken de altında kalır.
Böyle üst üste de koyabilirsiniz. O zaman hiç dolabınızda yer kaplamayacaktır. Ve dağıtırsınız arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde de koyuluyor gördüğünüz gibi. Hemen buzluktan çıkarıp tepsiye yerleştirin ve 180 derecede pizzalarınızı pişirebilirsiniz. Hepsi hazır. Şimdi buzluğa kaldıracağım. Pişirmek istediğini çıkartıp yağlı kağıdı ile birlikte tepsiye yerleştirip pişirebilirsiniz. Bir kişiye de rahatlıkla yeterli gelecektir.